Sevgili çocuklarım merhaba. Bugünkü masalımızın e, konusu teknolojiyle ilgili. E, teknoloji hayatımızda çok önemli bir e, yer kaplıyor. Çünkü e, gerçekten doğru kullanıldığında hem işlerimizi çok kolaylaştırıyor, çok hızlandırıyor. Hem de çok güzel e, bilgilere ulaşabiliyoruz oradan. E, ama önemli olan teknolojiyi kararında kullanabilmek. Mesela tabletler, telefonlar, bilgisayarlar. Bütün günümüzü bunların başında geçirirsek başka hiçbir şeye zaman ayıramamış oluruz. Bu da bizim için hem sağlığımız, gözlerimizin sağlığı, bedenimizin sağlığı açısından hem de arkadaşlıklarımız açısından, ailemiz açısından bize zarar veren bir şeye dönüşebilir. Umarım sizler teknolojiyi kararında kullanabiliyorsunuzdur gerektiği kadar. Böyle çok bütün hayatınızı kaplamayacak kadar kullanıyorsunuzdur umarım. Masalımızın ismi Pofuduk Sincap'ın Kayıp Ekranı ve Gerçek Tatil Macerası. Bir varmış, bir yokmuş. Yemyeşil ağaçların gökyüzüne değdiği, neşeli kuş cıvıltılarının hiç eksik olmadığı fındık kabuğu ormanında Pofuduk adında kuyruğu kendisinden daha büyük, sevimli mi sevimli bir sincap yaşarmış. Pofuduk'un en sevdiği şey elinden hiç düşürmediği, pırıl pırıl parlayan sihirli ekranlı meşe palamuduymuş. Bu palamudun ekranında rengarenk oyunlar oynar, komik videolar izler. Başını kaldırıp etrafına bakmaya fırsat bile bulamazmış. Bir sabah Pofuduk'un ailesi büyük bir heyecanla uyanmışlar. Pofuduk, hadi hazırlan, bugün Mavi Göl'e tatile gidiyoruz, demiş annesi heyecanla. Pofuduk gözlerini sihirli palamuttan ayırmadan, "Tamam anne, bavulumu hazırladım," demiş. Ama aslında hazırladığı tek şey palamudunun şarj aletiymiş. Yolculuk başladığında arabada kıvrım, araba kıvrımlı yollardan, çiçekli tepelerden, şırıl şırıl akan nehirlerden geçmiş ama Pofuduk bunların hiçbirisini görmemiş bile. O sadece palamudundaki zıplayan top oyununun oyununa odaklanmış. Babası, "Pofuduk bak, şuradaki bulut aynı file benziyor," demiş. Ama Pofuduk hı hı diyerek başını sallamış ama bakmamış bile oraya.
Sonunda Mavi Göl kıyısına varmışlar. Göl güneşin altında binbir pırıltıyla parlıyor, parlıyormuş. Kumlar yumuşacık, hava mis gibi çam kokuyormuş. Pofuduk göl kenarındaki iskeleye doğru koşmaya başlamış ama amacı manzarayı seyretmek değil, orada Wi-Fi'nin çekip çekmediğini anlamakmış. Tam o sırada iskelenin ıslak tahtasında ayağı kaymış ve arkasından lap diye bir ses duyulmuş. Sihirli ekranlı meşe palamudu Pofuduk'un elinden kayıp gölün serin sularına düşmüş. Palamut bir iki baloncuk çıkardıktan sonra derinlere gömülmüş. Pofuduk'un bütün dünyası başına yıkılmış. Hayır, oyunlarım, videolarım, her şeyim onun içindeydi. Gitti. Ne yapacağım ben şimdi diye ağlamaya başlamış. O kadar üzgünmüş ki tatilinin başlamadan bittiğini düşünmüş. Tam o sırada Pofuduk'un yanında yavaşça yürüyen, sırtında yosun tutmuş kocaman bir kabuk taşıyan yaşlı bir kaplumbağa olan Tonton belirmiş. Tonton bilge gözleriyle Pofuduk'a bakmış ve "Neden bu kadar üzgünsün küçük dostum? Tatilin daha yeni başlıyor" demiş sakin bir sesle. Pofuduk burnunu çekerek bütün olanları anlatmış. Kaplumbağa, Kaplumbağa Tonton gülümsemiş. "Biliyor musun Pofuduk" demiş. "Bazen en güzel ekran insanın kendi gö- kendi gözleridir. Ve en eğlenceli oyunlar parmaklarımızın ucunda değil, şu kumların arasında suyun serinliğinde saklıdır. Gel sana gerçek bir macera göstereyim" demiş. Tonton Pofuduk'u kumsala götürmüş. Önce birlikte ıslak kumlardan kocaman bir kale yapmışlar. Pofuduk kumun parmaklarının arasındaki gıdıklayıcı hissini ilk defa fark etmiş. Sonra göle girip minik balıkları kovalamışlar. Suyun serinliği Pofuduk'u çok ferahlatmış. Akşam olduğunda diğer hayvan arkadaşlarıyla beraber ateş böceklerinin peşinden koşmuşlar. Ee, hiç ekranda e, olmayan gerçek ve canlı ışıkları yakalamaya çalış, çalışmak o kadar eğlenceliymiş ki. Pofuduk o gün rüzgarın sesini dinlemiş, güneşin batarken gökyüzünü nasıl turuncuya boyadığını izlemiş ve yeni arkadaşlarıyla kahkahalar atarak oyunlar oynamış.
Gece olup da yatağına yattığında Pofuduk gözlerini kapatmış, zihninde palamudundaki oyunlar değil, o gün yaşadığı gerçek anılar canlanmış. Kumdan kalenin kulesi, balıkların gümüş pulları, ateş böceklerinin dansı, hepsi o kadar heyecan vericiymiş ki. Pofuduk, Tonton haklıymış diye düşünmüş. Gerçek dünya, ekrandaki dünyadan çok daha renkli ve heyecanlıymış. O gece Pofuduk hayatının en huzurlu uykusunu uyumuş. Ertesi gün ve tatilin geri kalanında e, sihirli palamudun, palamudu hiç aklına gelmemiş. Çünkü artık biliyormuş ki en güzel anılar ekranlara değil, kalbe kaydedilirmiş. Ve masalımız burada bitti çocuklar. Sizlere iyi uykular, tatlı rüyalar dilerim. Hepinizi çok seviyorum ve kocaman öpüyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki masalımızda görüşmek dileğiyle.